Allah'ın rızasına uymadıktan sonra bir amel, Cenab-ı Hak onu toz eder böyle. Kül gibi dağıtır. Keremadin işteddet bihirrihu fi yevmin asif. Onların ameli fırtınalı bir günde diyor. Fırtınalı bir günde o rüzgarın dağıttığı, o fırtınanın dağıttığı kül gibidir. Zaten kül nasıldır? Ramad, üflesen gider. Sebatı yok. Bir de bu öyle bir dağıtıyor ki fırtınalı bir günde, kasırga gününde o kasırganın dağıttığını düşün. Kıyamet öyle bir fırtınalı gün, gündür. Eğer ki ve tesbiten min enfusihim, orada işaret ettiği surette Allah'ın rızasına uygun sabit bir surette eğer orada olmazsa, o amel öyle değilse o fırtına vurdu mu var ya darmadağın eder. Dağ gibi ameli gelir. Hadis öyle diyor, adamın ameli dağ gibi böyle gelir. Bakar gör ki ya bu ne ameldir. Dağ ama külden dağılmış. Rüzgarı vurduğu gibi orada Allah-u Teala der, ha bu ameline bak nasıl darmadağın olacak. Böyle bir vurur zerresini bulamaz. Ya Rabbi amellerimizi mahvetme. Ne gücele zaten zorla amel ediyoruz. üç beş tane amelimiz var. Sonra bunu da böyle lüzumsuz değmeyen şeylerle şahsi bazı işte menfaatler. Onunla ya işte ne nefsin gururu kibri için birine hava atasın, riyakarlık yapasın, ona minnet edesin de nefsine pay çıkarasın. Kendine ait bir şey orada talep edersen onu Allah'a vermiyor. Allah halis olanı kabul eder. Sade onun için yapacaksın. Ne gayrısın, gayrısına yapan da kendi nefsini aslında hisse çıkarıyor. Asıl olan nefsidir. Birine riyakarlık yapan aslında kendi nefsi için yapıyor değil mi ona? Nefsine bir pay ayırıyor. Ve tesbiten min enfusihim, bu çok önemli. Nefsinden tespit ile, nefsini buna karar kılarak kendine ait bütün şeyleri kaldırıp halisen lillah, Allah için yapacak. Zerre olsun, zerre olsun Allah onu büyütür. Halis seha. Onu büyütür büyütür dağ gibi yapar getirir. Ama halis değilse, dağ gibi olsa zerre kadar kıymet vermez Allah Teala. Mizana konmaz. Konsa toz etmez. Haşirde en ziyade hüsrana uğrayanlar onlardır. Amiletun nasibe. Çalışmış, yorulmuş, tasla narın hamiye. Yakıcı, kızgın bir ateşe girer. Hiçbir fayda vermez. Ama diğer tarafta müminler nedir? Vucuhun yevme izin naime lisaiha radiye. Bazı yüzler mütebessim neşelidir, yaptığına razıdır. Lisaiha radiye. Fi cennetin aliye. Yüce bir cennette. Allah amelimizi boşa götürmeye. Bak dikkat et. Yani ne şey bir şey ya. İşte öyle bir güzel misal vermiş ki şeyden, maldan, mülkten, hani insan onunla biraz kıyas yapabiliyor.